Biraz ağrıda neler yapıyoruz? Daha önce video çekmiştik. Bir takım şeyler paylaşmıştım. Nöralterapi bunlardan bir tanesi. Bugün yine uygulayacağız. Bayramiç'ten Sema Hanım'la birlikteyiz. Sema Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Biraz anlatır mısınız bize öykünüzü?
Sağ ol, var ol.
Hastalarım dinlesinler.
Evet. Yaklaşık ben 8-10 yıldır bel fıtığı, dizlerde kireçleme, sıvı kaybı ve sol dizimde de menisküs yırtığıyla mücadele ediyordum. Bir hayli ağrı ve sızım vardı.
Hı hı.
Yürümek, merdiven inmek işkenceydi.
Hı hı.
Ta ki size gelene kadar.
Hı hı.
İşte yaklaşık 4-5 aydır size bu nöralterapi tedavisi görüyorum. Bu benim dördüncü iğnem. İnanın koşarak gidiyorum. O kadar memnunum ki o kadar olur.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Elleriniz dert görmesin.
Hı hı. Daha önce ilaç ağrı kesici kullanmıştınız.
Gerçekten. Tabii tabii ameliyat dendi, bir sürü ilaçlar. Yani bu yaklaşık 8 senedir dolu dolu bu şeyi çekiyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Bugün dördüncü seans yapalım yapmayalım arasında hatta gidip geldik.
Hiç çare olmadı. Evet. Evet, kararsız kaldık.
Çok iyiyim dediniz.
Hı hı.
Yapmayalım dediniz ama ben bir kere daha belki son kez, genelde bazen 6'ya da tamamlayabiliyorum ama pekişsin iyice diye bu seansı da yapmayı uygun gördüm.
Hı hı. Pekişsin iyice. Evet. Hı hı. Evet.
Çok mutluyum.
Ya şifa olacaksa valla altıya da razıyım.
Hı hı.
İnan ki.
Hı hı. Ki düzenli de gelemedin çok.
Yani yeter ki nasıl?
Çok düzenli de gelemediniz çok.
Ya işte benim memlekete gitme sorunum, tatilde annemin çok yaşlı annem var.
Hı hı. Hı hı.
Ona gittim.
Hı hı.
Yeğenlerin nişan düğün çok uzun mesafe girdi araya.
Maşallah. Çok iyi gördüm sizi.
Sağ ol sayenizde.
Yaramış düğünlerde canım benim.
<laughs> Evet.
Çok iyi, ağrılarınız olmuyor. Rahat yürüyorsunuz artık.
Çok iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun valla.
Hı hı.
Elleriniz dert görmesin.
Sağ olun. Sizin de nöral terapi incelediniz değil mi?
İnan ki içten söylüyorum bu konuda.
Nöral terapi nedir?
Tabii ben okuyarak bilinçli geldim zaten.
Bunlar nedir? Hı hı.
Çok inceledim.
Hı hı.
Aylar öncesinden ben okudum, soruşturdum. Sonra işte sizinle geldik, detaylı konuştuk, ikna oldum.
Görüştük. Hı hı.
Öyle karar verdim yani.
Tamam. Şimdi yapacağım. Ağrı acı yok. Hastalarım biliyor.
Yok yok.
Bacaklara yaptık.
Hı hı.
Şimdi de bele yapacağım. Hazır mıyız?
Tamam. Hazırım her zamanki gibi.
Tamam. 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 Karşıya bakıyoruz.
Hı hı.
Aynen şu şekilde. Burayı bir güzel temizliyorum. Özellikle şu kısımdaki nörosensitif bölümlere nöral terapi yapıyorum.
Evet, evet. Hı hı.
Nöral terapi nedir? Ayrıntılı paylaştım Facebook'umda.
Hı hı.
İzleyebilir hastalarım. Doktor Meltem Cetin diye girerlerse 12 yıldır da düzenli olarak yapıyorum. Başladım.
Hı hı.
Şu şekilde. Hiç ağrı acı yok hastalarım.
Kesinlikle.
Çok ufacık sinek dokunuşları gibi değil mi Sema Hanım?
Evet, hiç duymuyorum ben vallahi.
Evet. Rahatlatıyor sizi.
Çok çok ya.
Çok güzel. Temizliyorum ve yapıyorum.
Bir basamak inemiyordum.
Bel fıtıklarında, bel ağrılarında, fibromiyaljilerde, boyun fıtıklarında, bacak ağrılarında, sıvı ve eklem azalması durumlarında, yine menisküste oldukça etkili bir tedavi.
Evet. Aslında bende migren de var doktor hanım.
Öyle mi?
Tabii.
Hı.
Migren için de yapmak lazım.
Evet, yaparız. Migren için başka silahlarımız da var. Botoks var.
Ha,
Nöral terapi var. Hepsini uyguluyoruz.
ne güzel.
Evet, var mı ağrı acı?
Yok.
Tamam, bitiriyorum. Çok az şu kısma da yaptıktan sonra hepsi bu kadar.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Göründüğü gibi ağrı acı da yok. Çok basit 5 dakikalık bir uygulama.
Kesinlikle. Ellerin dert görmesin.
Teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun.
Canım benim sağ olasın.
Sağ olun.
Ay canım benim.